Sevgili seyirciler, bu haftaki programımıza hoş geldiniz. Bu hafta da Matrix konusunu işleyeceğiz. Hamdi, Hamdi! Bağlı programı, bağlısınız, bağla. Nerede bunlar? Evet, Hamdi. Bağla buraya, bağladın mı? Ha. Bu hafta neredeyiz? Ne? Matrix mi? Ne Matrix'i lan? Allah belanı versin senin Hamdi. Ne Matrix'i? Allah Allah, Allah'tan bir Matrix konusu işledik. Nerede, ne yapıyor bunlar?
Evet, uzak yerlerden, kimsenin bilemediği, gidip de göremediği, görüp de bulamadığı yerdeyiz sevgili seyirciler. Bu hafta Matrix'teyiz. Rakımın bin beş yüz üç olduğu, ne kadar kişinin yaşadığı bilemediği bir yerdeyiz. Evet, Matrix'te bu soğuk, kasvetli, ruhsuz gibi havada gezerken karşımıza Küçük Neo çıktı. Küçük Neo, annesi, babası, sekiz kız kardeşi ve iki köpeğiyle tek odalı bir evde yaşamaya çalışıyor sayın seyirciler. Evet, gelin biraz da Küçük Neo'nun hikayesini dinleyelim. Evet Neo, kaç yaşındasın? Okula gidiyor musun bari? Kaça gidiyorsun? Evet Neo, bize bir şarkı söyler misin?
Tabii ki. Ama önce hangi kanalda gideceğim anneme söyleyeceğim. Selam söylemek istiyorum anneme. Hangi kanal?
Hadi evet.
Evet anne, anne benim.
Evet, mikrofonu var mı?
Ama önce bir dakika. Sevgili bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Sevgili aşkım, beni bırakıp gittin, Allah belanı versin. Önce şarkıma geçeyim bari. Matrix, beri gel, Matrix, beri gel. Çakardım, geçtim. Ağaçlarım, Matrix, ağla.
Allah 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 Allah, ne bu Hamdi? Al bunu buradan, çek bunu. Benim asabımı bozdular akşam akşam. Tövbe estağfurullah. Neyse sevgili seyirciler. Bir hafta sonraki haftaki programımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.